Öncelikle Kur'an-ı Kerim, ardından bir ilahi ve inşallah sonunda da muhterem Seydam'ın sohbetiyle inşallah bu geceyi değerlendirmeye çalışacağız. Zaten Seydam değinecekler, bizim bir şey söylememize gerek yoktur. Ama önemli olan bu geceyi burada bitirmek değildir. Evimize gittiğimizde de ailece inşallah bu geceyi ihya edebilmektir.
Ey dünyaya gelen kişi, ölenleri görmez misin?
Mübarek kandil gecemizi hayırlara, bereketlere, güzelliklere, barışa ve kardeşliğe vesile eylesin. Değerli kardeşler, İnşallah Teala hem bu mevsimin ve hem bu gecenin güzel bir şekilde anlaşılması için iki cihan güneşi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 1400 sene evvelden yapmış olduğu o mübarek dua ile inşallah Teala sohbetimize başlamış olacağız. O öyle diyor. Ne diyor o meşhur duası? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ey yüce Allah'ım, biz de bu peygamberin virdini, evradını her aklımıza geldikçe bu mübarek 3 ay mevsimleri içerisinde zikretmeye ve söylemeye çalışalım. Arapça olmasının bir gereği yoktur. Zaten duanın dili olmaz. Dua ve niyazın vakti de olmaz. Onun prosedürü de yok. Onun resmiyeti de yok. Dua insanın kendi iç alemine o halde, o anda doğduğu değerlerle Allah'a münacat etme zamanıdır, şeklidir. Türkçesi ise ey Allah'ım bize Recep'i, Şaban'ı mübarek kıl. Ve bizleri sağlıklı, selametli ve sıhhatli bir şekilde Ramazan-ı Şerif'e kavuştur.
Bu mevsimin açılışı, bu mevsimin değeri, bu mevsimin kıymeti, Fahri Kainat aleyhissalatü vesselam tabiri caizse mukaddimesinde ve başlangıcında getirmiş olduğu dua ile mevsim açılmıştır. Bir mevsimin açılışını eğer iki cihan güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yapmış ise mutlak surette o mevsimde bereket var, hayır var, güzellik var, takva var, bizi değerlendiren unsurlar ve bizim dini kendilerinden öğrendiğimiz ve minnetle yad ettiğimiz her birisi bir derya nispetinde olan o bizim değerlerimiz bunu söylemiştir. Demişlerdir ki Recep aynen bir şelalenin bir dağ ve yüksek yerde nasıl akıyorsa, akıntısı nasılsa, su içmek isteyen nasibine göre elini koysa, su eline girmese de eli ıslanır. Eli ıslanmasa da akan o şelale onun bedenini ıslatır. Mutlak surette o şelaleden bir nefes, bir teneffüs alır kendi imkanı ölçüsünde. İşte Recep böyle bir aydır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffıkna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena inneke entet tevvabur rahim.